Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi e, hesabımı tanıtacağım. Hesapta çok bir şey yok. Bunu bilin yeter şu an. Arkadaşlar şimdi girdiğimiz gibi böyle gözüküyor hesap. Şimdi üstlerine bakalım. Bir destansı var burada. Hmm, sonra şu şekil üstler. Şöyle bir destansı var. Bunun bir de başlığı var. Bu herkeste vardır. Bu da aşağı yukarı herkeste vardır. Aynı şekil. Bunu ben beğendim bu arada. Bu da Mythic Force'daki o şeye benziyor. Bir tane palyaço setine benziyor. Bu var. Bu var. Bu bir tane X vardı, ona benziyor. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bunlar herkeste vardır zaten. Hızlıca geçiyorum. Bunlar aşağı yukarı var. Vardır. Aşağı yukarı. Sonra kask yok hesapta. Ee, bir de bunun işte kafası var. Bundan sonra ayrıca bu var. Bu. Bu Anukra'nın kafasına benziyor. Sanki kafasını çıkartmışlar oraya benziyor. Ee, bu şekil. Bunlar herkeste vardır. Bu. Bu. Bu herkeste olmayabilir belki. Bu, bu herkeste vardır. Bunlar herkeste vardır. Buraya bir geçelim hocam. Gözlüklerimiz var. Şu şekil. Bunlar aşağı yukarı bazıları herkeste vardır. Aşağı yukarı. Şu şekil. Ama bir destansı maske var. Bu kadar.
Kombin edilecek bunlar var. Bu şekil. Çantalarımız dört tane, üç tane var diyelim. Yani bu <laughs> çantadan sayılmaz. Ee, hesabımız bu kadar. Yani bu A V M ile de bu oldu. Desen şimdi birazdan desen. Benim kullandığım bu. Bu. Hmm, sonra silah desenlerine geçelim. Hızlıdan. Otomatik M dört var. Bu herkeste vardır. Bu M dört. Otomatikte çok yok. Keskin nişancı M yirmi dört var. Bunu kullanıyorum. A V M var. Yükseltilebilir. Başka da yok. Nişancı tüfeğinde bir tane S K S var. Zamanlı. Bugün çıkarttım. Burada da mini'de bir tane var. Uzi iki tane var. Bir tanesi herkeste vardır zaten. U M P böyle pembe pembe ama yükseltilebilir U M P'ye benziyor. Vektör deseni var mı yok mu belli değil. Hocam, U M P güzel şeye yarıyor. Ve S on iki K'mız herkeste var. Herkeste olan. Bir D B S'imiz var. Ben bu D P acayip iyi. Bu D P acayip iyi abi. Tabancada e, bir tane var. Yakın dövüş tava var. Bir tane. Tava güzelmiş lan. Başka da silahlar bu kadar. Bu şekilde. Böyle bir kombin kullanıyorum ben. Şimdi sedanlarda bir tane bu yükseltilebilir. Herkes bundan önceki sezon oynayanlar da herkes de çok oynayanlar da vardır. Buggy'miz iki tane var. Bir bu, bir bu. Ben bunu kullanıyorum tabii ki. Başka yok. Sonra burası zaten boş hocam. Geç burayı. Ve bu kadar. Başka şöyle var. Gösterelim. Mevcut böyle bir A V M'miz var. Yükseltilebilir. Ee, Bir dakika. Bir dakika. Sorun zaman. Hesap bu kadar. Pek bir şey de yani hesap bu kadar. Bunun için bir tane şey yapmamız yok mu? Var bence. Bir tane şey yapacağız şimdi. Ve girdiğimizde de bu şekilde. Ee, yirmi altı koleksiyon seviyesi. Bir tane gameplay atacağız. Hocam. Hocam üstüne şöyle. Rütbesi düşük e, hesabın çünkü e, hesap yeni hesap, yani yeni hesap dediğim şey, hesap değiştirdim.